Misyonumuz öğrencilerimizin hepsini bilim insanına dönüştürmek değil ama hepsine bilimsel bakış açısı kazandırmak. E tabii bu yolculukta da en büyük paydaşlarımızdan bir tanesi Twin Science.
Beşinci sınıflarda ayda iki, altıncı sınıflarda ayda üç hafta olmak üzere bir ders planladık. Twin Science'ın eğitim platformunda yer alan videolar, deneyler, müfredat programı, akış benim elimi kolumu çok güçlendiren bir şey.
Twin konu anlatımlarını izleyerek ve oyunlar oynayarak kuvvet ve hareketi iki üç günde aklıma kazıdım.
Yapmak zorunda olduğun bir şey gibi değil, yapmak istediğin eğlenceli bir şey.
yirmi birinci yüzyıl becerilerini desteklediğini görüyorum. Yaratıcı olma, inovasyon, eleştirel düşünebilme, bir takımın parçası olabilme, çaba göstermeleri ve emek harcamaları. Çünkü bunun çok kıymetli bir beceri olduğunu düşünüyorum.
Twin'de sınıf içi performansımın da geliştiğini düşünüyorum. Daha önce arkadaşlarımın veya bireylerin önüne çıkmaya utanır. Şu an daha kolay çıkabiliyorum.
Öğrenci raporlarında velilerimize sık sık bu konu üzerinde de iletişim halindeyiz. Çünkü çocuklarımızın gelecekteki meslekleriyle ilgili kendini tanımaları ve becerilerini tanımaları konusunda da bize aslında ışık tutuyor. Twin kullanımı da o kadar kolaylaştırılmış halde sunulmuş ki tabii ki fen bilimleri dersiyle müfredat uyumuna bakıyoruz. Burada aradığım herhangi bir videoyu ya da içeriği atarken filtreleyebiliyorum. Twin'in deney videoları da evde kullanılan malzemelerle evinde yapabileceği deneylerin olması onları biraz daha bu konuda desteklemiş oluyor.
Çift kanatlı eğitim modeli dünyaya duyarlı, kendini bilen çocuklar yetiştiriyor. Bu vizyonun Türkiye'deki hatta tüm dünyadaki okullara yayılması gerekli. Biz İzmir Gelişim Koleji olarak bu çift kanatlı eğitim bakış açısını desteklemekten mutluluk duyuyoruz. Gönülden severek çalışıyoruz.